5,5 aylık Zeynep Bebek hastanede yaşam savaşı verirken ailesi de başlattığı yardım kampanyalarıyla bir umudun peşinde. Kütahyalı Kerim Havva Eksan çiftinin kızları Zeynep'e 2 aylıkken SMA teşhisi konuldu. Aile Eskişehir'de hastanede yoğun bakımda olan kızlarının Dubai'deki tedavi masraflarını karşılayabilmek için yardım kampanyaları başlattı.
Zeynep Bebek 5,5 aylık SMA tip 1 ölümcül kas hastası. Şu an yoğun bakımda entübe olmuş bir şekilde. 2 aylıkken teşhis konuldu bebeğimize. Ameliyat değil, bir iğnemiz var. Dubai'den haber aldık. 2,4 milyon dolar bizim parayla 33 trilyon, yani 33 milyon falan ediyor. O yüzden biz de Zeynep Bebek için bu tarz kermesler yapıyoruz. Sera AVM'de sergimiz var. Orada da Zeynep Bebeğin yararına diye.
SMA hastası Zeynep'e umut ol parolasıyla başlatılan yardım kampanyalarından bir tanesi de Kütahya'da hayata geçirildi.
Pazartesi günü açıldı. Geçtiğimiz pazar 31 Ocak'ta açıldı. 6 Şubat'a kadar sürecek inşallah. Daha sonrası için hani tekrar açabiliriz yani hani ama bir haftalık olarak izin aldık biz bu dükkanın sahibinden. Sağ olsun gönüllü Zeynep'in gönüllü ailesi var. İşte eş, dost, akraba, pasta, kek, börek, yani her şeyi yapıyorlar, getiriyorlar. Yani katkıda bulunuyorlar Zeynep bebeğimiz için.
Kampanyada %5'e ulaşıldığını söyleyen Zeynep Bebeğin halası Lütfiye Şerife Eksan, yardımlar için gerekli izinlerin alındığını belirtti.
Tam olarak şu an kesin bir bilgim yok ama en son %5'tik. İnşallah daha da çok olmak istiyoruz yani. Eskişehir Büyükşehir Valiliğinden iznimiz var. Tüm Türkiye'de geçerli bir izin bu. Yani iznimizi aldık. Kampanya yapabiliyoruz, kermes yapabiliyoruz. Bütün aktiviteleri yapmaya iznimiz var yani.
Eksan vatandaşları Zeynep Bebeğe umut olmaya davet etti.
Bize destek çıksınlar. Sonuçta Kütahya'mızın kızı. Kütahyalıyız biz normalde. Abim polis memuru olduğu için Eskişehir'de görev yapıyor. O yüzden oradalar. Ama Kütahyalıyız biz. Yani destekçimiz olsun halkımız.